Cümle şehitlerin omuzlarında.
Erzurum'da sağlık çalışanları 79. haftada da meydanlardaydı. İşgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırıları protesto edildi.
Bugün burada bir çocuğun son nefesini izlerken hiçbir şey yapamamanın çaresizliğiyle, bir annenin paramparça evladını kucakladığı sahneyi unutamamanın yüküyle, bir hastane koridorunda infaz edilen meslektaşımızın kan izlerini kalbimizde taşıyarak toplandık.
Erzurum'da hekim ve sağlıkçılar cumartesi günleri bir araya geliyor. Hepsinin tek bir amacı var: katil İsrail'in katlettiği Gazze'lilerin sesi olmak. 79. haftada da ellerinde pankartlarıyla kent merkezindeki Erzurum Kalesi önünde bir araya geldiler. Türk, Filistin ve Doğu Türkistan bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla kalenin içinde yürüdüler.
Susmanın ihanete dönüştüğü bir zamanda susmamak için buradayız. Bizler gözyaşının dini olmaz diyen sağlık çalışanlarıyız. Bizler mazlumun din, dil ve ırkına bakmaksızın şahit olunan her vahşetin karşısında durulması gerektiğinin farkında olan insanlarız.
Yapılan basın açıklaması ve edilen duaların ardından grup sessizce dağıldı.